SOLIDWORKS 2025 yeniliklerine hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle 2025 saç levha ve profil yeniliklerine göz atacağız. Gelin hep birlikte bu yeniliklere bir göz atalım. Bu parçada hedefimiz parçamızı incelemeye göndermeden önce son detaylarını düzenlemek olacak. İlk olarak kesim listesi özelliklerimize bir bakalım. Bu saç metal parçasına yeni bir özellik eklemek istiyoruz. SOLIDWORKS 2025'te artık eklediğimiz özelliği istediğimiz kesim listesi ögelerine kopyalayabiliriz. Bazı gövdelerde farklı bir işlem atanacak diyelim. Özelliği bir kez değiştirip istediğimiz öğeleri kopyalayabiliriz. Özelliği mevcut verinin üzerine yazmayı seçerek bu özelliğin düzgün bir şekilde kopyalandığını görebiliyoruz. Bu saç levhamızı düzleştirelim. Bu parçada etkili olarak göremesek de SOLIDWORKS 2025 katlama, açma, düzleştirme ve kesme gibi saç unsurlarında performans artışı sağlıyor. SOLIDWORKS 2025'te büküm kesikleri komutu bulunuyor. Büküm kesikleri saç levhanızda fiziksel işaretler ekleyerek üretim süreçlerinizi hızlandırmayı amaçlıyor. Bu kesikleri üçgen, dairesel ve dikdörtgen gibi seçeneklerle ve ilgili boyutlarda ayarlayarak atayabilirsiniz. Sekme yuva komutumuzda artık eşit öteleme seçeneği bulunuyor. Bu sayede eşit aralıklarla atama yapabilir ve ilgili kenarınızdan eşit uzaklıkta ötelemeler yapabilirsiniz. Diğer taraf yönlendirmenin kolay olması için farklı olmalı. SOLIDWORKS 2025'te merkeze hizalama seçeneği sekmelerinizi ilgili kenarın merkezine göre atamanıza olanak sağlar. 2025 ile ayrıca sekmelerinizde istediğiniz örnekleri atlayabilirsiniz. Daha net görebilmek için tekrar levhamızı düzleştirelim. Bu saç levha gövdesi için son işlemimiz kenar flanşı eklemek olacak. Önceki sürümlerde tek komut üzerinden sadece eşit uzunlukta flanşlar atayabiliyorduk. Farklı uzunluk atamaları için flanş profilini düzenlememiz gerekiyordu. SOLIDWORKS 2025 daha kolay bir seçenek sunuyor. Çoklu flanş uzunluğu seçeneğini etkinleştirerek diğer flanşımızı istediğimiz uzunlukta oluşturabiliyoruz. Varsayılan yarıçapı değiştirelim. SOLIDWORKS 2025 flanş profilinize otomatik olarak tam tanımlı oluşturma seçeneği sunar. Bu çizimin tam tanımlı olması istenilen durumlarda size zaman kazandıracaktır. Parçamızı buraya kaynak atamamız gerekiyor. Buradaki pah ile kenar arasında boşluğu dolduracak bir kaynağa ihtiyacımız var. SOLIDWORKS 2025 bu kaynak türleri için oluk kaynağı komutunu sunuyor. Bu komut sayesinde boşluğumuzu doldurabilir, ayrıca kaynak sembolü tanımlayabiliriz.
Diğer tarafa da aynı kaynağı atamamız gerekiyor. Bunun için aynalamayı kullanabiliriz. Bu kaynaklar gövde olarak atandığı için aynalaması oldukça kolay. 2022 SolidWorks'ten itibaren birden fazla düzlem veya yüz kullanılırken referans geometrilerini kolayca seçebilmemiz için Q kısa yol tuşunu kullanabiliyoruz. Bu yeniliklerin dışında birkaç tane daha güzel geliştirmelerimiz bulunuyor. Artık karmaşık kaynak profillerinde düzlemsel gövde kesimlerinde çıkıntılara izin verebiliyoruz. Ayrıca yapı sistemleri oluşturmada iyileştirmeler de bulunuyor. Köşe uygulaması arayüzünün geliştirilmesinin yanında artık çoğaltılmış bir yapı sistemini aynalayabilir, aynı şekilde aynalanmış bir yapı sistemini de çoğaltabiliyoruz. Ayrıca bağlantı elemanı ile kırpma işlemleri de gerçekleştirebiliyoruz.